Çekme! Saçımı çekme, gel buraya. Hadi tırman. Tırman Mustafa, çabuk. Çık üstüme hadi. Tırman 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 tırman. Tırman. Çabuk kalk kalk kalk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk.
<laughs>
Aferin. Tamam, şimdi saçımı bırak. Gel bir kere öpeyim. Oh. Hadi yürü. Tırman tırman tırman. Çabuk. Tırman. Çık. Çık çabuk. Tırman. Çabuk. Hadi. Çabuk. Bırak ellerini. Ellerini bırak. Saçımı tutma. Aa! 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 Bırak!
Bağırma bağırma.
Oğlum bırak. Bırak ne olur bırak. Bırak oğlum bırak. Bırak annem bırak. Bırak oğlum tamam bırak. Yürü git lan. Yürü git. Mahvetti beni. Oğlum.
Yat diyor.
Tırman. Tamam tırman hadi. Tırman tırman tırman. Maymun hadi.
Eğ- Eğil biraz daha eğil.
Yok tırmansın. Çabuk tırman. Çabuk hadi.
Eğil, tırmanamaz, dimdik duruyorsun.
Hadi tırman. Ha, öyle olmaz işte, öyle olmaz.
<laughs>
Eşek miyim ben?
Elime koyacağım bak.